Evet arkadaşlar, şu an uçuyorum. Çok müsait değilim. Bugün ne oynayacağımızı şu kardeşimiz söylesin. Konuş bakalım. Teşekkürler bana bu izni verdiğiniz için. Siz uçmaya, uçmaya devam edin. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir fnaf fan oyunu oynayacağız. Ama bu oynayacağımız fnaf oyunu normal bir oyun değil. Çok iyi grafikli, fnaf üç map'inde yürüyüp dolaşabileceğimiz ve en kötüsü mikrofonumuzu duyabiliyor. Ya hala uçuyor, hala uçuyor. Şuna bak, şuna bakın, hala uçuyor. Ya bir, bir yaptığım işte güvenli olsun, bu ne ya? Game Jolt'tan indirdim. Virüs falan olamaz, yine de çalıştır. Monitör mü siyahlaştı? Ha, oyun açılıyormuş tamam. Ne oluyor? Bu, bu ne oğlum? Home A V I. V H S kaseti gibi bir şey mi olacak? What the fuck?
Tamam, let's go. Play file. Hell no. Oh, hell no. Kanka. Benim mikrofonumun şeyini ayarlayabiliyor muyuz? Çünkü bir tık fazla sesim gidiyor. Oo, eğilme var. Rainbow Six Siege. Şu an acayip korkuyorum. Hayır yani ben şu an tutorial mutorial hani ilk gecede falan ne yapmam gerekiyor type bir şey. Ben mi yanlış duydum onu? Lütfen yanlış duyayım. Sanki metal ayak sesi gibi bir şeydi onlar.
Yo, he's calling.
He, anladım anladım. Arkadaşlar map'in kenarlarında gezeceğiz. Böyle bir yerlerde signaller falan var. beş tane signal vermemiz gerekiyor galiba. Flashlight yok mu? Varmış tam. Koş! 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 Hayır! Onları sikeyim! Bu nasıl bir klişe jumpscare'dı amına koyayım? Ekrana baktı, kokladık onu, kokusundan öldük <laughs> amına koyayım.
Niye hep öpüşün diyorlar kanka? Oh, öpüşmek ister misin? Hayır.
beş tane hayalet signali bulup kaçmamız gerekiyormuş. Galiba arkadan geliyor. Burada nasıl hayalet signali olmaz ya? Tamam, çok dikkatli, yavaş. Bence o hayalet signali şu animatronik cesetlerinin falan yanında. Böyle Freddy'nin çıkanı falan.
Evet, evet yanındaymış. Doğru bilmişim. Ama abi bir götümü sikmesen. Abi dur. Abi. Abi. Sikim. Oo! Koş yavrum koş. Evet doğruymuşum. Üçüncüyü aldık. Orospu çocuğu beni yakalayamaz. Hadi D B D gibi. Hadi Texas Chainsaw gibi hadi. Hadi oğlum oğlum ne kadar hızlıyız amına koyayım. Ben olayı anladım. Bak sikimde değil. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu an speedrun. Full speedrun. Şaka yaptım. Korkuyorum, yapmayacağım. Freddy şarkı sırası değil. Siktir git ya. Bir de jumpscare atmadan önceki şarkısını açmış. No, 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 no. Çok özür dilerim amına koyayım. Dedemin sesine benziyor.
Pardon.
Sonuncusu kim? Bonnie kaldı galiba. Sonuncu Springtrap mı acaba? Kanka sonuncusu ne? Bence eminim o yüzde yüz Bonnie'nin. Bu ne lan? Kanka! Kanka nereye koşacağım? Ananı sikeyim! Koş dışarı! Oh let's go! Let's go! Fuck yeah! Yaptım! Sikerler böyle. Springtrap. Kolaydı. Evet arkadaşlar, umarım virüs bulaşmamıştır bilgisayarıma. Evet, yapacaklarınızı biliyorsunuz. En önemlisi şu abone butonuna yumruk atmayı, videoyu sevdiyseniz beğenme butonuna kafa atmayı, bir de benim yeni videolarımı anında izleyebilmek için o şu bildirim butonuna, o çana var ya, o çanı bir tak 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 diye çalmanızı istiyorum sizden. Hepinize hoşça kalın. Sizi öbür videolarımda bekliyorum. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.